Arkadaşlar merhaba. Şu Çılgın Türkler romanından bahsetmek istiyorum ve biraz özet geçeceğim. Şu Çılgın Türkler, Turgut Özakman'ın 2005 yılında yayınlamış olduğu tarihsel bir roman. Aslında yaşanmış olayları bizi roman tadında anlatarak etkileyici bir serüvene sokuyor. Kitap biraz kalın gözükebilir ama hakikaten tarih severler ve tarihi merak edenler için içerisinde sürükleyici, sizi oralara götüren bir durumdan bahsediyor. Başlangıç olarak ilk bölüm 28 Haziran 1914 ila 1 Nisan 1921 tarihleri arasında ki dönemi kapsıyor. İkinci bölümde birinci kitap adı altında ve Yunan Büyük Taarruzu adını taşıyan bu bölümde yer alan alt başlıklar Kütahya Eskişehir Savaşı'na hazırlık, Kütahya Eskişehir Savaşları, Sakarya Savaşı'na hazırlık, Ankara'ya yürüyüş ve Sakarya Savaşı'yla devam ediyor. Üçüncü bölüm ise Türk Büyük Taarruz adını taşıyor. Bu bölümde de Büyük Taarruz'a hazırlık, Afyon güneyine yürüyüş ve Büyük Taarruz alt başlıkları bulunmakta. Kitabı şöyle bir özet geçelim arkadaşlar. 17. yüzyılın ortalarından itibaren gerilemeye başlayan ve 1. Dünya Savaşı'ndan yenik ayrılan Osmanlı İmparatorluğu bu savaş sonunda 30 Ekim 1918 tarihinde Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalamıştır. Ülkenin dört bir yanı galip devletler tarafından işgal edilmeye başlanmıştı. İtalyanlar Güneybatı Anadolu'daki Fransızlar ve Ermeniler Çukurova, İngilizler Musul ve Güneydoğu Anadolu bölgelerine yerleştiler. İstanbul ise başta İngilizler olmak üzere ortaklaşa işgal edilmiştir. 15 Mayıs 1919'da ise İzmir Yunanlar tarafından işgal edilir. İzmir'in işgalinin ardından 4 gün sonra Mustafa Kemal Paşa 9. Ordu Müfettişi göreviyle Samsun'a çıkar. Fakat o işgale karşı tepki gösterir ve milleti işgale karşı direnişe hazırlamak maksadıyla kongreler düzenlemeye başlar. Önce Amasya Tamimi yayınlanır. Ardından Erzurum ve Sivas kongreleri toplanır. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılır ve Ankara hükümeti kurulur. Diğer taraftan hem Yunan ordusu hem de Türk ordusu savaş için hazırlıklar yapmaktadır. 4 yıl süren Birinci Dünya Savaşı neticesinde halk perişan, Ordu dağılmış ve cephanelerine el konulmuş. İşte Türk ordusu bu yokluklar içinde hazırlıklarına devam etmekteydi. İki ordu arasında ilk ciddi karşılaşma Kütahya Eskişehir muharebelerinde yaşanır. Yunan ordusu hem asker sayısı hem de cephane olarak ordumuzdan kat kat üstün durumda. Kütahya Eskişehir muharebelerinde Afyon, Eskişehir ve Kütahya kaybedilir. Yunanlıların en büyük destekçisi İngilizler, Türklerin savaşı kaybedeceğinden çok emindirler. Türk ordusunun ve Mustafa Kemal'in karşısındaki tek sorun Yunanlılar değildir. İşte çok sayıda düşman vardır. Özellikle İstanbul hükümeti ve pek çok sözde aydın savaşın kaybedebileceğinden çok emindiler ve İngilizlerin güvencesi altında yaşamayı kabul etmekteydiler. Yıllarca savaştan yılan askerler de ordudan kaçmaktaydı. Mustafa Kemal Paşa ve başta İsmet Paşa olmak üzere Türk ordusunun kurmayları Kütahya Eskişehir muharebelerindeki yenilgilerin ardından orduyu toparlamak ve yeni bir savunma hattı oluşturmak için orduyu Sakarya Nehri'nin batısına çekerler. Bu karar Büyük Millet Meclisi'ndeki bazı milletvekilleri tarafından tepkiyle karşılanır. Meclis içindeki muhalifler bile savaşın kaybedilebileceğini düşünmektedir. Meclis içindeki muhaliflerin amacı farklı olsa da milletvekilleri Mustafa Kemal Paşa'nın ordunun başına geçmesini isterler. Başkomutanlık teklifini kabul eden Mustafa Kemal Paşa, milleti topyekün savaşa ortak etmek ve ordunun en kısa zamanda tekrar savaşa hazır hale getirebilmesi için Tekalif-i Milliye emirlerini yayınlar. Bu emirler ve halktan elindeki çoraptan battaniyeye kadar sahip olduğu birçok şeyi orduya teslim etmesi istenir. Zaten yoksul ve perişan bir durumda olan Türk milleti yardımlarını ordudan esirgemez. İstanbul'daki cephanelerde kalan top mermileri Anadolu'ya kaçırılır. Yunanlılar da ordularını güçlendirmek için tabii ki hazırlık içerisindedirler. Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921 günü başlar. Savaş çok çetin geçer. Her iki tarafta sıkıntılar vardır. Türk ordusu sayıca düşmandan eksik olmanın sıkıntılarını yaşamaktadır. Yunan ordusu ise ikmal noktalarından uzaklaştığından lojistik destek sıkıntısı çekmektedir. Savaşın yaşandığı tepeler sık sık el değiştirmektedir. Türk ordusu Haymana, Çaldağı ve Polatlı hattına kadar geri çekilir. Bu arada meclisin gerektiğinde Kayseri'ye taşınması için hazırlıklara başlanır.
Mustafa Kemal Paşa'nın amacı düşmanı lojistik kaynaklarından uzaklaştırarak yıpratmak ve taarruza geçmektir. Savaşın 19. günü Türk ordusu tüm cephe boyunca taarruza kalkar. Artık savaşmaktan yorulmuş olan Yunan askerleri de savaşı kazanarak ülkelerine bir an önce dönmek amacıyla var gücüyle direnmektedirler. Fakat Türk taarruzları karşısında dayanmaları mümkün değildir. Kaybedilen tepeler birer birer geri alınır. Önce Duatepe, sonra Mangal Dağı. Savaşın 22. gününde düşman kuvvetleri Sakarya Nehri'nin batısına atılır. Afyon'a kadar geri çekilen Yunan askerleri çekilirken halka da zulmederler. Düşmanın geri çekilmesinin ardından amaç düşmanı tamamıyla topraklarımızdan atmaktır. Türk ordusu taarruz için hazırlıklara başlar. Eksiklikler tamamlanmaya çalışılır. Çok uzun zamandan sonra Türk ordusu ilk defa taarruz edecekti. Amaç en kısa sürede düşmana darbeyi vurmaktı. Asıl taarruz Afyon ile batısındaki Çiğli Tepe arasında yapılacaktı. 26 Ağustos'a kadar Türk birlikleri Yunan mevzilerine iyice yanaştılar ve taarruz düzenine geçtiler. Yunanlıların keşif yapmaları önemli ölçüde engellenmişti. Hazırlıklar büyük bir gizlilik ve sessizlik içinde yürütülüyordu. 26 Ağustos sabahı saat 5.30'da ilk top mermisiyle taarruz başladı. Böyle bir top atışını o güne kadar ne Türkler ne de Yunanlılar görmemişti. Türk taarruzu dalga dalga yayılıyor ve Yunanlıların çok güvendikleri mevzileri birer birer ellerinden çıkıyordu. Yunanlar geri çekilmeye devam ettiler. Önce Uşak ve Eskişehir'i boşalttılar. Türk ordusunun dalga dalga yayılan taarruzu hiç durmadan devam etti ve 9 Eylül'de İzmir'e girildi. Artık işgal kuvvetleri Anadolu'dan tamamen atılmıştı. Kurtuluş Savaşı dünyadaki en meşru, en ahlaklı, en kutsal savaşlardan biridir. Yazar Turgut Özakman, Kurtuluş Savaşı'nın hangi şartlar altında kazanıldığını destansı bir havada anlatmaktadır. Biz burada kitabı ana hatlarıyla vermeye çalıştık. Fakat kitapta Türk halkının fedakarlıkları, İstanbul'dan Anadolu'ya cephane kaçırılması, her gün arıza yapan birkaç uçakla nasıl hava keşiflerinin yapıldığı, bunun yanı sıra vatan hainlerinin ihanetleri gibi pek çok konu ayrıntılı olarak anlatılmaktadır. Tarih severler Tarihini merak edenler için çok akıcı, güzel bir kitap. Okumalarını tavsiye ederim. Kısa bir özetle kitapta neler olduğunu ve daha çok nelerin olacağını da bahsetmiş olduk. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, bizi tavsiye etmeyi, yorum yapmayı ve desteklemeyi unutmayınız. Sevgiler, saygılar.